60. yılını kutlayan Türkiye Spor Yazarları Derneği çok anlamlı bir organizasyona imza atarak ilk kez engelli sporculara yönelik bir ödül töreni düzenledi. 10 kategoride ödüller sahiplerini buldu.
Cumhuriyet'in 100. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin ise 60. yılının kutlandığı senede ilk kez engelli sporculara yönelik ödül töreni düzenlendi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın himayesinde Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenen Atatürk Kültür Merkezi'ndeki ödül töreninde 10 kategoride ödüller verildi. Organizasyondaki ödüller ve sahipleri şöyle: Yılın milli takımı, Golbol Kadın Milli Takımı, Yılın kadın sporcusu Sevda Altınok, Yılın erkek sporcusu Abdullah Öztürk, Yılın antrenörü Osman Çarkçı, Azim Ödülü Sevilay Öztürk, Sümeyye Boyacı, Yılın çıkış yapan sporcusu Fatma Damla Altın, Ayşegül Pehlivanlar, Vefa Ödülü Dilara Çevik, Emirhan Akçakoca, Özel Sporcular Ödülü Down Masa Tenisi Milli Takımı, Farkındalık Ödülü Ampute Futbol Milli Takımı, Yavuz Koca Ömer Özel Ödülü Korhan Yamaç, Sağlık Kahraman Ödülü Profesör Doktor Nevin Ergun.